Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Ben Uğurcan Tunç. Bu da benim YouTube'a çekmiş olacağım ilk video olacak. Ve kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben Uğurcan Tunç, yirmi beş yaşındayım. Ve bundan sonra çektiğim oyun videolarını Kronik Oyuncu adı altında YouTube kanalına atmayı düşünüyorum. Bunu sağla, hani bu hedefime, bu video serüvenine başlamamın sebebi hem satın aldığım, e, telefon sayesinde güzel videolar çekebileceğini düşünüyorum. Şu an elimde Red Magic on S Pro var ve bu sayede oynamış olduğum Genshin'i sizin de burada görmüş olabileceğiniz şekilde yüz yirmi F P S şeklinde oynayabiliyorum. Hani oyun normalde bildiğiniz üzere altmış F P S ama oyun, telefonun bana sunmuş olduğu bu yandaki özellik sayesinde grafik ayarlarını düşürmeden kare hızını yüz yirmi F P S'e alabiliyorum. Bir yandan hani arkada boş durmasın diye bir sonraki gelecek olan karakterimiz olan Nefer'in, hani Flins'ten sonra Nefer gelecek, oyuna eklenecek. Onun için malzeme kasalım. Yani karakter yükseltmek malzemesi olan, yani bunu Lauma için de kasabilirsiniz. Nefer için de kasabilirsiniz. Hem onu kasalım hem de bir yandan kendimden bahsetmiş olayım. Kasmamız gereken malzeme Nod-Krai bölgesinde bulunan Fatü'lerden çıkıyor. Haritada işaretleyelim. Ben de bu süreçte biraz kendimden bahsedeyim. Ben Uğurcan Tunç, yirmi beş yaşındayım ve bir yanlış ameliyat sonucu, e, belden aşağı felç kalma durumuna sahibim. on sekiz yaşında geçirdiğim yanlış ameliyat sonucu sekiz senedir, yedi senedir yani sekiz senedir, sekizinci seneye girmek üzereyim. Felç kaldım. Bu, bu süreçte tabii oyunlara çok fazla bağlandım. Çok fazla oyun oynadım. Her oyundan, ya bu yalnızca Genshin Impact değil, bugün, e, başka oyunlarda da, rekabetçi oyunlarda da, Genshin'e benzer oyunlarda da birçok oyun oynadım. E bu süreçte hem yani kendim oyun oynarken bir yandan da videosunu çekeyim. Elime de güzel bir telefon geçmişken sizlerle de paylaşayım. Hem evde yalnız YouTube'dan da kendime arkadaşlar, takipçiler edinirim. Benim için Arka, yeni yeni arkadaşlar olsun diye bir video çekme serüvenine başma, başlamak istiyorum. Bu benim ilk videom olacak. Biraz heyecanlıyım, biraz kelimeleri yanlış seçiyor olabilirim. Yanlış konuşuyor olabilirim. Sizi sıkmak ya da bir şey değilse yanlış bir şeyle konuşmak istemiyorum. O yüzden bazen takılı takılıyor olabilirim. Şimdiden ilk videomun kusuruna bakmayın diyeyim. Anlatabileceğim şeyler arasında dediğim gibi kanalda yalnızca Genshin videosu değil. İlk başta Genshin'le başlamak istiyorum. Benim iki tane hesabım var Genshin'de. Şu an benim oynadığım hesap, bir tane de ana hesabım var. Bu yedek hesabımda zaten göstermiş ol-, olmak gerekirse birçok şeyi yapmadım. Bak bu, burada hikaye görevleri olsun, ana hikaye görevleri olsun. Haritayı biraz dolaştım. Ama bir sürü görev bekliyor. Bunları hem sizle birlikte yorumlayarak yapabileceğimiz, yani haritayı da genel göstermem gerekirse mesela. Burası yüzde kırk altı, otuz bir, kırk yedi, yetmiş üç, seksen sekiz. Yani böyle parça harita yarım zaten yüzde on iki, otuz altı. Sumeru'ya hiç girmedim zaten, çoğu oyuncunun Sumeru'ya hiç uğramadığı gibi. Böyle beraber videolarda, sohbet muhabbet eşliğinde hem görevleri yapacağım, hem kafamda biraz e, videosunu çekeceğim bunları yaparken. Bir yandan da bunları yaparken de nefere wish biriktirmiş oluruz. Karakter nereye sıkıştı? Heh. Öyle bir video var kafamda. YouTube konusunda çok bilgisizim. Yani şu an <laughs> ilk videoyu çekiyorum ama umarım buna bir kapak tasarlayabilirim. Umarım kafamdakileri yapabilirim. Yavaş yavaş kendimi geliştirmeyi düşünüyorum bu arada. Yani üzerine koya koya ilerlemeyi düşünüyorum. Geliştirebileceğime de inanıyorum zaten. Tabii bu süreçte de olur da izlerseniz, videoma denk gelirseniz, takip edip destek olursanız beni mutlu edersiniz. Bakalım diğeri neredeymiş. Ya oyunlarda o kadar iyi miyim? Tartışılır. Birçok oyun oynadım. Rekabetçi işte Mobile Legends'i oynuyorum. Bazen P U B G falan öyle çok aram olmadı. Ama böyle Call of Duty Mobile oynadım. Wuthering Waves oynadım. Bir- Birçok oyunu de- deneyimledim. Her birinde belli bir seviyeye kadar iyiyim. Yani kötü falan değilim. Mobile Legends'te Mystic Ligi'ne falan çıktım. Ha o kadar ağam şahım güzel oynuyor muyum tartışılır. Onu da zaten videoları izleyerek sizler kararını vere, kararını verebilirsiniz.
Böyle beraber oyunlar oynayıp canlı yayın, aslında benim niyetim aslında video çekmekten çok canlı yayınlara başlamaktı ama YouTube algoritması canlı yayına başlamam için elli, elli abone olması gerektiğini söyledi. En azından elli abone yapana kadar böyle bir şey yapabilirsem, videolara ağırlık verip şey yapabilirsem canlı yayınları da yapmak istiyorum. Canlı yayınlarda sizinle böyle konuşup muhabbet etmek, onlara da daha çok istediğim onlar aslında. Bakalım, umarım süreç güzel ilerler.
Lush as the moonlight by the frost moon of old.
Umarım bu işi becerebilirim. Beraber seriler yapmayı düşünüyorum. Bir de telefondan az daha bahsetmem gerekirse, yani şimdi telefonun içinde sekiz Elite işlemci olduğu için, hatta sekiz Elite'in leading versiyonu var içinde telefonun. Ve bu telefon emülatör oyunlarını da oynatmayı, yani içinde Snapdragon işlemciye sahip olduğu için emülatör oyunları oynatma konusunda da birçok emülatörün Snapdragon işlemcilerle daha bir hani iyi yaptığını, yani bir, bir Dimensity işlemciye göre Snapdragon işlemciyle daha fazla bir, nasıl söyleyeyim, e, optimize şekilde, evet optimize şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yani bu bugün Wuva'yla, Genshin'le ya da rekabetçi normalde mobil piyasadaki olanlarla başlayıp eğer siz isterseniz yani G T A beşe kadar, hani bilgisayarda Cyberpunk'a kadar o tarz oyunları da yükleyebilirim. Yükleyip onların videosunu da atabilirim. Aklımda onlar da var yani. Umarım ölmem. Genshin'de yaptığım en çok şey karakter öldürmektir. <laughs> Yani onu şu dodge'lama işini bir türlü şey yapamadım. Umarım size de görüntü ve kalite net geliyordur. Nefer için bu Fatihlerden çıkmış olan şeyleri yetenek yükseltme malzemesi olarak kasıyoruz.
Son düşman kaldı diye düşünüyorum. Şunu da keselim. Videomuzu, ilk videomuzu en azından bitirelim. Ben de bu süreçte edit nasıl yapılır, video kapağı nasıl güzel seçilir, bunları yavaş yavaş sizden öğreneceğim. Uzun bir zaman ayırmayı düşünüyorum. Dediğim gibi hani engelli olduğum için bu aralar zaten evden pek dışarıda çıkamıyorum imkanlar yüzünden. Zamanımı da buna ayırıp en azından günde kaç video atabilirim bilmiyorum ama zamanımı buna ayırıp belli bir şekilde ilerlemek istiyorum tabii. Şu Genshin'in müzikleri de ayrı bir güzel şimdi yani. Oyun ne kadar wish verme konusunda süründürse de yapı olarak, müzik olarak adamlar yapıyor yani. Helal olsun. Son düşman dedim ama bayağı bir varmış. Herhalde tahminim bunlardan böyle üç dört gün boyunca keserseniz yeteri yetenek seviyesine ulaştırabilirsiniz Nefer'i. Bakalım Nefer de nasıl gelecek. Lağmasız Nefer vurmuyor dediler. Lağma aldık. Umarım lağma ile birlikte vurur. Herhalde ki bitti. Bir daha bir kontrol edelim. Yetenekler. E, pardon. Şuradan. Evet, on bir saat var doğmasına. İlk videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi ufaktan kendimden bahsettim. Ufaktan ne yapacağımı söyledim. Umarım bundan sonra kafamdakileri yapabilirim. Beğenirseniz ne ala. Yavaştan başlayalım serüvenimize diyelim. Teşekkür ederim. Herkese iyi, iyi günler. Selametle kalın.